Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte destek ve hareket sistemine başlıyoruz arkadaşlar. Destek ve hareket sistemi Ö S Y M'nin zaman zaman sorduğu yerlerden bir tanesi ama her sene mutlaka soruyor diyemem. Yani dolaşım sistemi gibi bir sistem değil değerli dostlar. Ama konunun iki tane bölümü bulunmakta. Birinci bölüm ve ikinci bölüm şeklinde biz inceleyeceğiz. İkinci kısımda çizgili kaslarla alakalı olan kısmında soru gelme ihtimali daha fazlalaşıyor. Ama yine de buradan da soru gönderme ihtimali var. Netice itibariyle daha önce göndermişti zaten, biliyorsunuz yani. Ee, olabildiğince tablolaştırıp olabildiğince böyle, e, hakikaten konunun özünü vererek de anlatmaya çalışacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki güncellemelerin tamamını da baz alarak anlatımımızı gerçekleştireceğiz. Hadi gelin dersimize geçiş yapalım efendim. Ünite hakkında bilgiyle başlıyorum değerli dostlar. Şöyle bir yine kendime bakayım bir ekranda. Bazen dersleri Alsancak'ta çok fazla ses olduğundan dolayı bu arada çok fazla yol çalışması var. Ondan dolayı da evde gerçekleştiriyorum. O yüzden tabii ki ofisteki ve evdeki birazcık daha farklı olmuş oluyor arkadaşlar. E, bilginiz olsun. O zaman başlayalım bakalım. Ünite hakkında bilgi. Ö S Y M destek ve hareket sistemi ile ilgili bize daha çok kas sistemi ile ilgili sorular göndermekte. Biraz önce de bahsettim. Uzun zamandır iskelet sistemi ile ilgili sorular sormadığı için bu kısmı da gerektiği kadar bilmek son derece önemli. Yine, e, özellikle arkadaşlar bunu son yıllarda, yani geçen sene sormuş olduğu hormonlara bağlı olaraktan sormuştu. Yine bu sene de soru gelme ihtimali mevcut. Elimizden geldiğince konuyu detaylı bir şekilde anlatacağız. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı dahilinde. Şimdi doku ve organ sistemlerinin belirli bir düzen içinde yerleşiminde ve vücudun şekil almasında iskelet sistemi önemli rol oynayacak. İskelet vücudun dik durmasını sağlamakla birlikte iç organlarını da korumaya yarayacak elbette. E, tutunma yüzeyi oluşturacak, kaslarla birlikte vücudun, e, hareketini sağlayacak. İskelet ve kaslardan oluşan bu sisteme ne deniliyormuş? Aa, bilmiyorduk. Destek ve hareket sistemi <laughs> denmekte. Bu sistem vücut için gerekli mineralleri depolama, kemik iliğinde kan hücrelerinin üretimini sağlama ve kas hücrelerinde glikojen depolama gibi özellikleri bulunmakta. Şu kısmı da konunun son kısmında değinmiş olacağız zaten. Önemli kısımlardan bir tanesi. Destek ve hareket sistemini iskelet ve kas sistemi diye ikiye ayıracağız. Konunun birinci bölümü dediğim kısım işte iskelet, e, sistemiydi. Çok gıcıktır ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani müfredata eklemişler, ne yapacaksınız işte. İskeletin yapısı ve özellikleri. İskelet insanda diğer dokulara göre daha sert bir yapı gösteriyor. Kemik veya kıkırdaktan meydana geliyor. İskelet baş, gövde ve üyeler iskeleti olmak üzere gruplandırılıyor.
Şimdi tabi burada e, şematik vaziyette bir tane elemanımız bulunmakta ama burada her haltı bilmeyeceksin. Yani iki yüz on altı tane kemik var. Biz tabi şeyde üniversitedeyken bu iki yüz on altı tane kemiğin latincesini de ezberlemiştik maalesef ki. Ama siz o kadar bilmeyeceksiniz tabi. Sadece bir göz aşinalığınız olsun diye vereceğiz bunları. Kafatası kısmı burada. Üst çene var, alt çene bulunmakta. Köprücük kemiği dediğimiz kemikler arkadaşlar şu kısımda. Göğüs kemiğimiz, kürek kemiğimiz, pazu kemiğimiz, kaburga kemiklerimiz burada. Bunları biliyorsunuz zaten de neyse. Omurga kemiğimiz şu kısımda. Dirsek kemiğimiz, arka kol kemiğimiz, ön kol kemiğimiz, el bilek kemiğimiz, el tarak kemiğimiz, el parmak kemiğimiz bulunmakta. Kalça veyahut da leğen kemiğimiz şu kısımda bulunuyor. Kuyruk sokumu kemiğimiz bulunmakta. Çatı kemiğimiz bulunmakta. Şu kısım önemli. Uyluk kemiği diye adlandırılıyor. Kaval kemiğimiz bulunmakta. Yine aynı şekilde uyluk kemiği, diz kapağı kemiği, kaval kemiği, baldır kemiği, ayak bilek kemiği, ayak tarak kemiği ve ayak e, parmak kemiği şeklinde adlandırılıyor. Bu şekilde hani ne neredeymiş acaba diye böyle baktığın zaman hani, e, hani şematik olarak bilsem benim için kafi. Ö S Y M için de kafi. Şimdiki baş iskeleti. Beyni koruyan kafatası kemikleriyle yüzümüze şekil veren yüz kemiklerinden meydana gelmekte baş iskeletimiz. Gövde iskeletimiz göğüs kemiği, omurga, omuz, kalça ve kaburga kemiklerinden gövde iskeleti meydana geliyor. Bu yine iç organların korunmasını ve vücut desteğinin sağlanmasında önemli rol oynayacak. Üyeler iskeleti var. Vücudun hareketinde görevli kol ve bacakları kapsıyor. Embriyonik gelişim sürecinde iskeletin temel bileşeni kıkırdak doku. Yani ilk başlangıçta daha böyle işte çok fazla gelişmemişsin. Ne olacak? Kıkırdak dokuyla başlayacaksın. Gelişme geldikçe kıkırdak dokunun yerini kemik doku, daha sert bir yapıya yer alan kemik doku sağlayacak. Buna karşın dış kulak, burun, kaburgaların ucu, eklem yüzeyleri gibi sertliğe ve esnekliğe bir arada ihtiyaç duyan bölgelerde kıkırdak doku varlığını ne yapacaktır? Sürdürecektir. Yani kemikleşme olmayacaktır. Amacımız ne bizim burada? Kırılmasını engellemek. Yoksa diğer türlü küt diye ne yapar abi? Kırılma gerçekleşir. Bununla başlıyorum şimdi. Kıkırdak dokuyla başlıyorum arkadaşlar. Önemli. Bakın ara maddesi önemli, bileşenleri önemli, ne halta yarıyor önemli, hepsi önemli. Bu yüzden dikkat dinlemekte fayda var. Kıkırdak doku, kıkırdak hücreleri ve bunların sağladığı hücreler arası maddelerden meydana geliyor. Kemiklerin birleşim yerlerinde özellikle kulak kepçesinde ve burunda arkadaşlar ve de östaki borusunda bulunmakta. Östaki borusunu bilerek pembeleştirdim burada. Östaki borusu çok fazla bilinmez arkadaşlar. Nerede anlatmıştık? Duyu organlarında anlatmıştık. Duyu organlarında orta kulak kısmında bulunuyordu östaki borusu değerli dostlar. Ve östaki borusunun yapısının kıkırdak olduğunu bilmekte fayda var.
Kıkırdak doku hücrelerine kondrosit deniliyor. Kondrosit hücresi. Ara maddesi ise zaten onun ismini alan kondrin. Ara maddede protein yapılı lifler bulunmakta. Yani protein yapılıdır diyebilir misin? Diyebilirsin abi, tamam mı? O zaman ara maddesi kondrin olan vatandaş ve protein yapılı diye adlandırılıyor. Kıkırdak dokunun ara maddesi jel şeklinde olduğu için kemik dokudan daha esnektir. Kıkırdak doku ara maddesinde kan damarları bulunmuyor. Bu yüzden ne yaptık? Çizdik. Yani adam sana kıkırdak dokunun ara maddesinde kan damarı var mı yok mu derse yok diyeceksin. Kıkırdak doku hücreleri kıkırdak dokunun etrafını saran bağ dokudaki damarlardan salınan maddelerin difüzyonuyla besleniyor. Kıkırdak dokuda nasıl gerçekleşir diye sorarsa eğer ki beslenme, difüzyon diyeceksin. Tamam, difüzyon önemli. Difüzyon bir maddenin azdan çoğa geçişi miydi? Yok. Çoktan aza doğru geçişiydi değil mi? Güzel. Bu nedenle zedelenen kıkırdak dokunun onarımı uzun süre alacaktır. Çünkü pasif taşıma şekliydi. Nerede anlatmıştık? İlk kitabımızda anlatmıştık. Kıkırdak doku ara maddesinde bulundurduğu liflerin yapısına göre hiyalin kıkırdak, fibröz kıkırdak, elastik kıkırdak olmak üzere üçe ayrılıyor maalesef. Hiyalin kıkırdağa bakıldığı zaman belirli yerleri var bunların. Onlar karakteristik özelliği, onları bileceksin. Onlar haricinde çok fazla girmeye gerek yok. Kollajen lif bulunduruyor. İnsanlarda embriyonel dönemde iskeletin büyük bir kısmını oluşturuyor. O zaman bu vatandaş embriyonel dönemde, yani embriyonik dönemde hiyalin kıkırdak şeklinde adlandırılıyor iskelet. Embriyonun gelişim sürecinde hiyalin kıkırdak kemik dokuya dönüşecek tabii ki. Ancak kaburga uçlarında oynar eklemlerin, oynar eklemlerdeki kemiklerin eklem yüzeyinde hiyalin kıkırdak kemik dokuya ne yapmayacak? Dönüşmeyecek. Esneklik sağlaması amacıyla, yani esneklik var olması için. Soluk borusunda, burunda, bronşlarda, kemik, eklem yerlerinde ve kaburga uçlarında hiyalin kıkırdak bulunuyor. Nerede bulunduğu hani öyle böyle birazcık göz aşinalığı olsun yeterli. O zaman soluk borusunda bulunuyormuş, bron-, burunda, bronşlarda bulunuyormuş, eklem yerlerinde ve kaburga uçlarında bulunuyormuş. Ve, e, yine hani ilk başlangıçta işte embriyonik dönemde hiyalin kıkırdak olduğunu bilmekte fayda var. Fibröz kıkırdak. Bakın kollajen lif hiyalin kıkırdakta var. Bunda ise fibrözde ise bol miktarda var. Bu sayede basınca ve çekmeye karşı ne olacaktı? Dayanıklı olacaktı. O zaman kollajen dayanıklılığı ne yapıyor? Arttırmış oluyor. Omurgayı oluşturan omurların arasındaki esnek diskler fibröz kıkırdak yapısında. O zaman omurların arasındaki diskler fibröz kıkırdak yapısında bileceksin. Ayrıca kalça ve diz eklemleriyle köprücük kemiği eklemlerinde de fibröz kıkırdak ne yapacaktır? Bulunmuş olacaktır. Elastik kıkırdak esneme ve bükülme yeteneği fazla olan kıkırdaktır. Adı üstünde elastik kıkırdak, yani esneme bükülme yeteneği fazla. Ara maddesinde elastik lifler bulunuyor. Bak, Dikkat ettiysen elastik lif var, kollajen lif var ve kollajen lif var. Hiyalin ve fibrozda kollajen lif daha fazlayken elastik lifte ise elas-, yani elastik kıkırdakta ise elastik lifler daha fazla. Kulak kepçesindeki kıkırdak, östaki borusundaki kıkırdak ve epiglottis yani gırtlak kapağındaki kıkırdak elastik kıkırdağa örnek olaraktan verilebiliyor. Burada ara maddesi yani kollajen mi elastik mi bunların hepsini bilmen gerekiyor. Yani elastikse eğer ki elastik kıkırdak olacak ama fibrozde veyahut da hiyalinde kollajen bulunuyor. En fazla bulunan kim kollajen? Fibröz olacak, tamam. Şöyle gösterelim hemen. Bakın hiyalin kıkırdak, <clears throat> elastik kıkırdak ve fibröz kıkırdak şeklinde verilmiş. Bunlar da mikroskop görüntüsü. Tabii ki de e, boyayla boyanmış görüntüsü. Yani direkt olaraktan bu şekilde gözükmüyor. E, boya katılıp ne yapılmış? Boyanmış. otuz altı x'te büyütme gerçekleştirilmiş. Kemik doku. Kendine özgü hücresi var. Ara maddesi var. Kimde olduğu gibi, kıkırdakta olduğu gibi. Kemik doku hücrelerine osteosit deniliyor. Kemik doku ara maddesine osein deniliyor. Osteosit, osein. Osteosit, osein. Tamam. Osteositler arasında lakün adı verilen boşluklar yer alıyor ve ince uzantılarla birbirine bağlantı kuruyor. Osein de dikkat önemli osein. Ara maddesinde yani hem organik hem de inorganik maddeler bulunmakta. Organik ve inorganik maddeler birlikte bulunuyor. Organik kısmını kollajen lifler oluşturuyor. İnorganik kısmını ise kalsiyum karbonat, C A C O üç ve kalsiyum fosfat tuzları oluşturuyor. O zaman bizim buradaki oseinin içerisinde hem organik hem de inorganik maddeler bulunmaktaymış. Biliyorsun bunu önemli. Ayrıca flor az miktarda sodyum, magnezyum, demir tuzları da bulunuyor. Peki. Ara madde bulunan kalsiyum karbonat ve kalsiyum fosfat tuzları kemik dokuya sertlik kazandırıyor. Kemik doku denilince aklına hemen ne gelecek abi? Sertlik gelecek. Yaşın ilerlemesiyle kemik dokuda organik madde oranı azalacaktır. Artık ne olacak? Yavaş yavaş düşecek, inorganik madde artacak. Yaşın ilerlemesiyle dedik, art, e, azalır dedik, mineral tuz oranları artacaktır. O zaman inorganik madde artacak, organik madde azalacak. Bu nedenle kemiğin sertliği ve buna bağlı olaraktan kırılganlığı artış gösteriyor. Kemik erimesi bu yüzden yaşlılarda çok fazla gözüküyor. Organik kısım olan kollajen lifleri ise kemiğe esneklik veriyor. Ne veriyormuş? Esneklik veriyormuş. Çocuklarda ise kemikler daha esnek olmak durumunda. Neden? Gelişim gösterdiği için. Kemik doku, dikkat, kan damarları ve sinirler bakımından da zengindir diyor. Tamam mı? Unutmuyorsun bunu. Kıkırdak dokunun ara maddesinde, ara biriminde ne yoktu? Kan damarı yoktu. Bunda ise kan damarı bulunmakta. Tamamıyla gelişmiş olan bir kemik doku yoğunluğu bakımından farklı bölgelere sahiptir. Yani diyor ki birazdan diyor ayırma işlemine gideceğim diyor. Bir dur bakalım diyor. Yani biraz diyor hazırlan diyor. Hazırlığını yap, ayırma işlemine gideceğim diyor. Bir uzun kemikte hem sıkı kemiğin hem de süngerimsi kemiğin yer aldığı bölgeler bulunmakta. Doku yapısına göre kemikler süngerimsi kemik doku ve sıkı kemik doku olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ayırma işlemini gerçekleştirdik.
Sıkı veyahut da sert kemik doku, süngerimsi kemik doku. Bunlar çok fazla önemli. ÖSYM'nin sorabileceği yerlerden iki tanesi. Gelelim şuna. Sıkı yani sert kemik doku. Ana madde kalsiyum karbonat, kalsiyum fosfat gibi tuzların yoğun bir şekilde birikimi nedeniyle oldukça sıkı ve sert yapıya sahip. Adı üstünde zaten. Uzun kemiklerin gövde kısmı büyük ölçüde sıkı kemikten oluşmuştur. Uzun kemiklerde o zaman fazla. Sıkı kemik osteon adı verilen yapı birimlerinden meydana geliyor. O zaman uzun kemiklerde fazla. Tamam. Attım hafızaya. Osteon merkezi bir kanal çevresinde dairesel olarak sıralanmış kemik tabakalar ve tabakaların arasında konumlanmış kemik hücrelerinden meydana geliyor. Osteonun ortasındaki kanal da Havers kanalı. Bakın bu kanal çok önemli. Havers kanallarını birbirine bağlayanlar ise Volkmann kanalı. Eskiden Volkmann vardı. Siz çok bilmezsiniz. Ee, oradan geliyor benim aklıma her zaman bu. Bu kanallarda <coughs> bak andınız beni değil mi? <coughs> Bu kanallarda sinirler ve kemik dokuyu besleyen kan damarları da bulunmakta. Şimdi Havers kanalı var. Volkmann kanalı var. İkisini birbirine bağlıyor ve bunlar kan damarları birbirine çevrili. Tamam. Birazdan değineceğim. Kemik dokunun ihtiyaç duyduğu besin ve oksijen kanal, e, kanallardaki kan damarlarından sağlanmakta. O zaman besin alışverişi kimlerden sağlanıyor? Kan damarlarından sağlanıyor. Atık ürünler de aynı yolla veriliyor. Gel abi şuna bakalım hemen. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Havers kanalı bulunmakta. Havers kanalı. Havers kanalları ikisini bir şöyle bir iki tane Havers kanalı var, tamam mı? Bunu birbirine bağlayan kim var? Şu ince olan da Volkmann kanalı. O zaman Havers kanalı şu dik indiklerim Havers kanalı. Bakın şu da sonuç itibariyle ne olacak? Havers kanalı olacak. Bunları birbirine bağlayan kim olacaktır? Volkmann kanalı olacak. O zaman iki tane H harfi gördüğün zaman, yani H harfindeki iki tane çubuk Havers. Şuradaki yan çubuk ise Volkmann olmuş olacak. Osteonumuz burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Süngerimsi kemik dokumuz bulunmakta. Periost gözüküyor. Birazdan anlatacağım. Ve kan damarları sinirler bakımından zengin olduğundan bahsetmiştik zaten. Geldik şuna, süngerimsi kemik doku. Küçük kemik plakaların birbirine boşluk bırakaraktan bağlanması sebebiyle gözenekli bir yapıya sahiptir. Yani o e, sert kemik doku kadar ne olmayacaktır? Sert kemik dokuda sonuç itibariyle ne yok abi? Hani var da az var. Boşluklu yapı az. Süngerimsi kemik dokuda ise delikli birazcık daha, yapısı fazla. Süngerimsi kemik böyle bir yapı sayesinde oldukça büyük baskılara dayanabiliyor. Süngerimsi kemik e, kemiğin boşluklarında kırmızı kemik iliği bulunmakta. Önemli, önemli, önemli.
Kırmızı kemik iliği üzerinde kan hücresi ne yapacaktır? Üretilmiş olacaktır. O zaman kırmızı kemik iliği süngerimsi kemiğin boşluklarında bulunmakta ve burada kan hücreyi, kan hücresi üretilmiş olacaktır. Süngerimsi kemik dokuda kanallar sistemi yoktur. Yani Havers kanalı, Volkmann kanalı yok. Süngerimsi kemik uzun kemiklerin şişkin olan uç kısımlarında ve ilik kanalı çevresinde yassı ve kısa kemiklerin iç kısmında bulunmakta. Hemen şuraya baktım. Uzun kemik abi. Uzun kemiğin bak ne? Şu kısım baş kısmı değil mi? Baş kısmına baktığım zaman kan damarlarını görüyorsun ve süngerimsi kemiği ne yapıyorsun? Görmüş oluyorsun. Uzun kemiklerin bakın uç kısımlarında ne yapacaktır? Bulunmuş olacaktır kendileri. Tamam? Unutmuyorsun. Kan damarları bakımından zengin. Unutmuyorsun. Kanal sistemi yok. Unutmuyorsun. Kemikler şekillerine göre de ayrılıyor maalesef ki. Uzun kemikler, yassı kemikler, kısa kemikler, düzensiz kemikler. Uzun kemiklerle başlıyor. Uzun kemikler boyu enine göre daha uzun, iki ucu şişkin silindir şeklinde kemiklerdir. Köpek kemiği bildiğin yani. Köpeğe vermiş olduğun o uzun böyle kemikler oluyor ya, o kemikler. Kol ve bacak kemikleri vücudumuzda yer alan uzun kemikleri örnek olaraktan verilebiliyor. Uzun kemiklerin yüzeyi ve gövde kısmı sert kemik dokudan. Bak önemli bu kısım. Niye önemli? Adamlar nereden oluştuğunu sorabilir. Sert kemik doku var mı kardeşim? Bunda var. Neresi? Yüzeyi ve gövde kısmı oluşuyor. Baş kısımları ise biraz önce gösterdim. Bakın şurada gösterdim hemen. Bir daha göstereyim. İyice oturmuş olsun abi. Önemli çünkü bu. Bak baş kısımları nereden oluşacak? Süngerimsi kemik dokudan meydana gelmiş olacak. Tamam. Hemen devam edelim. Süngerimsi kemik dokudan meydana geliyor. Gövde kısımlarının içinde boydan boya ilik kanalı bulunmakta. Bu boşluk sarı kemik iliğiyle ne yapacaktır? Dolu olacaktır. Bakın sarı kemik iliği. Biraz öncesinde kırmızı kemik iliğinden bahsetmiştim. Kırmızı. Şimdi ise sarı kemik iliğinden bahsediyorum. Dikkat edin bu kısımlara, tamam mı? Kırmızı kemik iliği nerede vardı? Süngerimsi dokuda vardı. Sarı kemik iliği uzun kemiklerin gövde kısmında bulunmakta o zaman. Tamam. Uzun kemiğin baş kısmı ile gövdesi arasında kemiğin boyuna uzamasını sağlayan kıkırdak doku yapısında yapılmış büyüme bölgesi bulunmakta. Epifiz plağı olarak adlandırılan bu kıkırdak yapı on dokuz ile yirmi üç yaşından sonra kemikleşiyor ve kemiğin boyuna uzaması duruyor. Ben de durdu artık. Yani. Sizde devam ediyor. Tamam mı? O zaman on dokuz yirmi üçte şuradaki epifiz plağı ne yapacakmış kardeşim? Boyuna uzamayı sağlayacakmış. İnsanda boydaki uzamanın sınırlı olmasının sebebi bunun kemikleşmiş olması. Başlangıçta kıkırdak, sonrasında ise kemikleşiyor. Peki o zaman epifiz denilince aklımıza uzama gelecek. Tamam mı? Uzama gelecek. Unutmuyorsun.
Kemiklerin dışında periost adı verilen, bakın periost, tekrar yazıyorum periost. Bağ dokudan oluşan kemik zarı bulunuyor. Bağ dokudan oluşuyorsa birazcık mantık yürüt. Ne yapacak bu? Koruma görevi güdecek değil mi? Bu yapı bol miktarda sinir ve kan damarı taşıyor. Kemiğin enine büyümesini ve onarımını da ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Koruma görevi gidiyor. Enine büyümesini sağlıyor ve onarımını ne yapıyor? Sağlıyor. Şöyle bir tane kemik aldığım zaman bakın şuna kemik diyelim, tamam mı? Bu kemiğin arkadaşlar enine büyümesini bakın. Enine büyümesini, boyuna demiyorum bak. Enine büyümesini sağlayacak, tamam mı? Onarımını da sağlayacak mı? Sağlayacak elbette. O zaman kemiğin enine büyümesini ve onarımını sağlayan kimmiş? Periostmuş. Unutmuyorsun bunu. Bol miktarda ne içerecek bu? Sonuçta onarımını sağlıyorsa kan damarı bakımından zengin olmuş olacaktır. Peki. Süngerimsi kemik doku uzun kemiklerin baş kısım, uç kısımlarında yer alıyor demiştik. İlik kanalı var bakın burada. İlik kanalımız neyi sağlıyordu bize? Sarı kemik iliğinin üretimini sağlıyordu. Daha sonrasında bakın birazcık da açarsam eğer ki süngerimsi kemik bulunmakta. Sıkı kemiğimiz bulunmakta ve eklem kıkırdağımız bulunmakta. Bakın gövde kısmında tekrarlıyorum bir kere daha sarı kemik iliği bulunmakta. Yine sıkı kemik var ve periostumuz bulunmakta. Yukarı çıkıyorum tekrar, periost neydi? Kemiğin enine büyümesini ve onarımını sağlayan vatandaştı, unutmuyorsun. Atar damarlar da bulunmakta bu kısımda. Bakın epifiz plağı da burada. Epifiz plağı ile epifiz plağı ile şurada nerede o? Nerede gör? Ha. Epifiz plağı ile periostu karıştırmayın, tamam mı? Periost yana doğru büyüme sağlıyor. Epifiz plağı yukarı doğru büyümeyi sağlıyor. Unutmuyorsun, tamam mı? Unutma. Karış, karışır çünkü bilirim yani, o yüzden. Yassı kemiklere geldim. Kalınlığı az olan kemiklerdir. Kafatası, kürek, kalça, kaburga kemikleri, göğüs kemiği yassı kemiklerdir. Bu kemiklerde kemiği dıştan saran periostun altında sıkı kemik dokusu, sıkı kemiğin altında süngerimsi kemik doku bulunmakta. Yine bakın dikkat ederseniz ne var burada? Periostumuz bulunmakta. Aynı zamanda sıkı kemik dokusu, sıkı kemiğin altında süngerimsi kemik bulunmakta. O zaman adam size derse uzun kemiklerde ve yassı kemiklerde süngerimsi kemik doku bulunur. Evet diyeceksin baba, var. Tamam. Evet diyeceksin ya. Bulunur diyeceksin. Şuna dikkat edin yalnız. Yassı kemiklerde sarı kemik iliğini bulunduran ilik kanalı bulunmaz arkadaşlar. Ha, uzun kemiklerde bulunuyordu, yassı kemiklerde bulunmuyor. Unutmuyorsun, önemli. Kısa kemiklere geldim. Enle ve boyları yaklaşık olarak birbirine eşit olan kemiklerdir. El ve ayak bileklerinde yer alan kemikler bu tip e, kemikler diye adlandırılıyor. Yassı kemiklerde gözlenen dıştan içe periost kemik ve süngerimsi kemik yerleşimi bu kemikte de gözlenir. Ha, o zaman abi süngerimsi kemik doku hem uzunda var, hem yassıda var, hem de kimde var? Kısada bulunmakta mı bulunmakta. Niye süngerimsi bu kadar taktım peki? Süngerimsi önemli. Sorma ihtimali yüksek. O yüzden süngerimsi önemli, tamam mı? Düzensiz şekilli kemikler. Şunu iki defa yazmışız bu arada. Şu kısım olmayacak.
Düzensiz şekilli kemikler vücudun değişik kısımlarında yer alan belirli bir şekilleri olmayan kemiklerdir. Allah'ın hiçbir şey vermemiş olduğu kemiklerdir. Değil mi? Kim gibi? T Y T kısmında konuştuğumuz hani diyorduk ya damarsız, tohumsuz bitkiler diyorduk. Bunlar da aynı şekilde düzensiz şekilde abidik gubidik bir adam. Omurlar ve yüz kemiklerinin bulunduğu e, kemikler bunlara örnek olaraktan veriliyor. Yapısı olaraktan yassı ve kısa kemiklere benziyorlar. Şimdi yassı ve kısa kemiklere benziyorsa o zaman onlarda bulunanların tamam bunlarda bulunacak mı? Bulunacak. Ama sarı kemik iliği uzun kemiklerde var. Tamam mı? Bu şekilde gözüküyor zaten kendileri. Geldik eklemlere. Eklemlere. Güzel. Dakikamız güzel. Devam. İskeleti oluşturan kemikler birbirine bağ- bağlandıkları için bölgelere, pardon, iskeleti oluşturan kemiklerin birbirine bağlandıkları bölgelere eklem denmekte. O zaman kemiklerin bağlanma noktası diye adlandırılır mı? Evet, adlandırılır. Eklemler hareketlerine göre maalesef ki oynar, az oynar ya da oynamaz eklemler şeklinde adlandırılıyor. Omuz, kalça, diz, dirsek bölgelerinde kemikler birbirine bağlanan eklemler oynar eklemler diye adlandırılıyor. Oynuyor adı üstünde. Kemiklerin bağlantısını sağlayan diğer eklem çeşitleri ise omurlar arasında bulunduğu gibi daha az hareket yeteneğine sahip olan az oynar kemikler, pardon eklemler ve kafatası kemikleri arasındaki oynamaz eklemlerdir. Bazısı hiç oynamıyor, bazısı ise oy-, az oynuyor, bazısı ise çok oynuyor gibi düşün. Şimdi bakın el parmağı diyor. Eklemlerimiz burada. Bakın iki kemiği ne yapmış? Birbirine bağlamış. Omurgaya bakıyorsun yine eklemler bulunmakta. Kafatasına bakıyorsun hiçbir şekilde oynamıyor. Sabit bir şekilde kalıyor. Burada ne yapacaktır? Yine kemikleri birbirine bağlayacaktır. Bakın dikkat ederseniz periost zarımız bulunmakta. Eklem bağlarımız bulunmakta. Eklem sıvısı, sinoviyal sıvı. Bunu çok fazla sorarlar testlerde. Niye sorarlar? Derler ki kardeşim eklemlerde bir tane sıvı var ya. İşte sinoviyal sıvı diye adlandırılan ne halta yarıyor diye sorarlar. Yaşlanmaya bağlı olaraktan bu sıvı ne yapacaktır? Ee, azalacaktır. Azalacağı için de iki tane kemik ne yapacak? Birbirine daha fazla arkadaşlar yapışmış olacak. Yapışırsa bu buna sürekli ne yapacak? Değecek. Değmeye başlayınca ne olacaktır arkadaşlar peki? Artık bu kısımlar aşınmaya başlayacak böyle sürekli. Sıvı olmazsa burada ne olur? Birbirine değdikçe aşınacak. O zaman ne olacak? Sıkıntı yaşamış olacaksın. İşte bu da sinoviyal sıvı ne yapacaktır değerli dostlar? Sinoviyal sıvı bunların birbirine değmemesini sağlayacak. Yani hareketi kolaylaştırmış olacak. Değerse eğer ki sıkıntı yaşanır. Tamam mı? Eklem kıkırdağı ve eklem kapsülümüz bulunmakta ve sinoviyal zarımız da bulunmakta aynı şekilde. Tamam mı? Periostumuz da bulunmakta. Bakın unutmayın periostu. Peki.
Hemen şuraya geldim. Yani gelmeyeceğim çünkü e, bir sonraki parçada geçeceğim. Çünkü kasları ayrı olaraktan ne yapmak istiyorum? İşlemek istiyorum. Olay bu şu ana kadar konuştuğumuz muhabbette. Adamlar zaten bunlarla alakalı çok fazla sorumuz var kitabınızda. Onları da çözeceğiz birlikte. Adamlar size sorarlarsa eğer ki, bakın dikkat edin şu kısımlara. Adamların size soracağı yer şu sarı kemik iliğinin kimde bulunduğu, Havers Volkmann kanalından bahsedebilirler. Süngerimsi kemiğin ne halta yaradığı, kırmızı kemik iliğinin nerede bulunduğu onları sorarlar. Bunun haricinde işte e, şey soracaklarını düşünmüyorum. Yani işte oynar eklem, oynamaz eklem, hangisi oynar eklemdir falan şeklinde. Evet, deneme sınavlarında çok fazla çıkıyor ama ben soracaklarını düşünmüyorum şahsen. Onun haricinde işte uzun kemiklerin yapısında neler bulunur onları sorarlar ve özellikle şuna dikkat edin arkadaşlar. Şurada adamların nesi, hücresi ve de ara maddesi. Neylerden meydana geliyor? Bunları çok fazla ne yaparlar size? Sorarlar, bilginiz olsun. Bir sonraki dersimizde ise kaslarla alakalı muhabbetlerimize bakacağız. Şimdilik hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.